Bakayım abi. Şöyle bir şey var onda, ben bu haberi geçtikten sonra
Tamam.
Belki bir gün, iki gün sonra.
Problem. beş yüz yirmi dört iki yüz beş.
Ama bana şöyle bir faydası da var. Aynı şekilde böyle reklamı yapıyor. Bana şimdi diyorlar ki mesela şu
Mama yok bende.
Şöyle karşıya
Biz Almanya'dan geliyoruz ve burada bu tatlı köpeği gördük ve çok hoşumuza gitti. Çok sakin duruyor. Kendini sevdiriyor. Ve tabii ki oradaki yazan yazıyı görünce insan bir miktar da olsa yardım etmek istedi ve ettik de.
Peki böyle bir şeyin yapılmış olması size ne düşündürüyor?
Ya gerçekten dışarıdaki hayvanları yani yardımcı olabilmek güzel bir şey yani. Mesela şimdi, şu an bunu görmeseydik aklımıza bile gelmeyecekti aslında.
Normal eğitimli değil mi abi şimdi sen?
Görüntüleri şunu bir göstereyim diyor şu an.
Buna bakalım.
yüz, yüz on, yüz altmış, yüz altmış beş.
Tamam abi, yeterli abi. Volkan abi.
Benim köpeğim yaklaşık olarak dört yıldır yanımda. Ee, biz bir şekilde böyle bir sosyal sorumluluk projesi geliştirdik kendi aklımızca. Normalde zaten insanlar herkes resim çekiliyordu. Biz bunu hani resim çekiliyor, gönlünden kopan da sokak hayvanları için mama bu şekilde toplayalım dedik. Ve çok da güzel gitti. Şimdi ülkede genelde köpeklere karşı böyle bir düşmanlık var. Düşmanlık olmasının nedeni köpeklerin saldırması. Köpekleri neden saldırır onu da söyleyeyim size. Aç kalan köpek her zaman saldırır. Bugün kumbarasını kestik hatta. Sizle beraber arkadaşlar, hatta haberci arkadaşlarla beraber kestik. Topladığı parayla da bütün hepsinin mamasını alıyoruz.
Ne kadar para çıktı abi kumbarada?
Bugün itibariyle dört yüz seksen beş civarı bir para çıktı. İşte mamasını aldık, arkadaşlarının mamasını aldık. Çifte Minare etrafındaki sokak hayvanlarını şu an yerini hazırladık, döktük mamalarını. Bugün en azından onların karnı bir tok olacak burada. Bu şekilde bir gönlümüz rahat oluyor ve şu an öyle bir rahatlık hissediyorum ki bunları dağıttığım zaman sanki böyle bir, nasıl diyeyim size, bir rahatlama gelmiş, böyle bir üzerimden bir yük kalkmış gibi. Boncuk benden daha çok arkadaşlarına yardımcı oluyor. Çünkü onlar için şapkasını takıyoruz, gözlüğünü takıyoruz, insanlara poz veriyor, onun için duruyor ve sanki bu hayvan onu hissediyormuş gibi, yani böyle onun için çabalıyormuş gibi o bile farkında olayın. Ama e, biz Boncuk'la biz bu işi devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bir sosyal proje, ne bileyim bu şekilde. Hani insanlara karşı bir iki daha böyle hareketler, bir şeyler öğretmeye çalışacağım. Bunu böyle sirk gibi düşünmeyin de böyle insanları eğlendirecek, resim çekilmek için. Ama gönlünden kopan da arkadaşlar için bağış yapsın. Bunu istiyoruz.